Herkese merhabalar. Bugün çok sevdiğim bir yiyecek olan çikolata günüymüş. Yani Dünya Çikolata Günü. Benim gibi çikolata severlerin günü kutlu olsun demek istiyorum. E, çikolata ile ilişkim, özellikle de bitter çikolata ile ilişkim tamamen çocukluk çağına dayanıyor. Ben çok fazla abur cubur seven ya da fast food alışkanlığı olan bir çocuk olmadım. Annem sağ olsun zaten bizi e, beslenme mantığına oturtan bir kadın oldu her zaman için. Ama bitter çikolataya karşı e, aşırı bir düşkünlüğüm vardı. Bir oturuşta e, bir kiloya yakın bitter çikolata yiyebilme kapasitem vardı, siz düşünün. E, bu ilkokul, ortaokul, lisede de aslında rutin bir şekilde devam etti. Miktarını abartmadan, hiçbir zaman kilolu bir çocuk olmadan ama bitter çikolata sevgim baki kalarak üniversiteye kadar geldim. Üniversite dönemine geçtiğim zamansa şunu fark ettim. Aslında ben çikolatanın içindeki şekerden çok kakao, e, kakao tadına karşı çok ciddi bir aşinalığım var ve kakao tadını çok seviyorum. Ve zamanla kendime zaten alternatifler üretmeye başladım bu mesleği okuduğum dönemde. O yüzden bu çok sevdiğim yiyeceği, çikolatayı siz, e, faydalarından aslında bugün size biraz bahsetmek istiyorum. Çikolata aslına bakarsanız özellikle kilo verme sürecinde de kullanabileceğiniz masum bir atıştırmalık oluyor. Ama porsiyon kontrolüne mümkün mertebe dikkat etmeniz lazım. Burada videoda görünüyor ama bu Ülker'in iki karelik bitter çikolatası aslında bir porsiyon meyve yerine geçiyor. Yani yaklaşık olarak altmış kalori gibi düşünebilirsiniz. Özellikle bitter çikolata tüketiyorsanız bitter çikolatanın antioksidan kapasitesi çok yüksek. Bu da demektir ki beyin fonksiyonlarını iyileştiriyor, kalp damar hastalıklarını önlüyor, damar tıkanıklığı riskini azaltıyor ve aynı zamanda aslında yaşlanma karşıtı bir etki gösteriyor vücutta. E, magnezyum, çinko ve potasyum yönünden de çok zengin bir besin aslında bitter çikolata. Ve bunun sağlıklı olan versiyonlarını bulup onu tüketirseniz de öğünlerinizde ve beslenme rutininizde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Keyifli, çikolata dolu günleriniz olsun. Sevgiler.